Merhaba evet arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzdeki bir şey gelmiş mi ya? Güzdeki bir gelmiş mi ya? Evet mi Dönmüş Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Niyooow <laughs> geldi gittin Niyooow Yapıyormudun hiç öyle şey yapıyormudun hiç Her Elmas da işletmeyi Ama şey işletmeyi çok. Jolt Bir nevede abi diyor Ya da panayla yiyormu elmas da yiyormusun Doğru çıkıyo bu? Bum Bum Pelik Yaa Herkese dayanışma angı geldi Bu açılıyor mu? Çıkın açacağız? Yakında şöyle olmaya başlıyorsun ya Bak Ekranı yerim Şimdi Böyle hani bize kadar bir şey kazandığımızda Kazandığımız kredi geldi Ben maçları falan Okey de her zaman mesela böyle karakterle çizer. ki Evet ne ya? ya. Tabi tabi. Evet ne ya? Bu neymiş Çok tatlı bence mi ya Çok tatlı bence mi o Evet ya Gördüğünüz gibi mi ya Evet mi ya وما بدك لا كادر ما نعرفش <applause> ما تشوفيني ما تشوفيني او ما تشوفيني او ما ما تشوفيني ما ما

Evet Arkadaşlar da yeni bir mi ya? Basit bir olsas oynuyorsunuz. Basit Şu arkadaşlar bu kez ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mi ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak aldığım bela. Al şunu <olur>. Gözünü seveyim <laughs> artık şunu be. Bulunmuş. <olur> <laughs> Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl aslında... oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak ama engel atamadım ya. Suyu koştık evet ne zaman ya merak etme işin ya. Hayat mi ya? Gelme lan. <laughs> Evet mi Geldiniz mi Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak.

Und noch mal schon von Lotus. Oh, Oh! Bu hiç kolay değil. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl kesinlik babayım yav.